Start-stop sistemine sahip olan mikro-hibrit araçlar için özel olarak geliştirilmiş starter aküdür. Start-stop sisteminde araç durduğu zaman motoru kapatır ve rölantideki yakıt tüketiminin, dolayısıyla da karbondioksit salınımının önüne geçer. Bu sayede şehir içi kullanımlarda karbondioksit salınımı azaltılmış olur. 2015 yılı itibariyle düşürülen karbondioksit salınımı hedefine ulaşabilmek için yeni tip araçlarda bu sistem standart hale gelmiş, ileriki yıllarda da tüm araçlarda uygulanması beklenmektedir. Sistemin akü için önemli olan kısmı, araç sistem gereği trafikte birçok kez dur kalk yapacağından akü çok sayıda marş yapacaktır. Akünün deşarj olmasının önüne geçmek için motor dururken marş motoru enerji geri kazanımıyla aküyü şarj eder. Bu süre çok kısa olduğu için bu sistemde kullanılan akü standart akülere kıyasla çok yüksek şarj alma özelliğine ve yüksek çevrim ömrüne sahip olmalıdır. Bu sistemler ilk kullanılmaya başlandığında sistemin ihtiyacını karşılayacak AGM aküler kullanılmaktaydı. Sonra gelişen teknolojilerle sulu tip aküler de geliştirilerek EFB olarak adlandırılan geliştirilmiş sulu tip akülerde kullanılmaya başlandı. Günümüzde çoğu araç üreticisi EFB tip aküler kullanmaktadır. AGM aküler ise ikinci aşama olan gelişmiş Start-Stop sistemine sahip araçlarda kullanılmaktadır.